Herkese merhaba. Herkese merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte bir video çekiyorum. Bugün Zeynep'le birlikte çantalarımızda ne var videosu çekeceğiz. İlk arkadaşlar benim çantam şu şekilde. Ama ilk Zeynep tanıtacak çantasını.
Benim de çantam. Benim çantam Elsa Waikiki'den alındı. Hem bu arada az önce gösterdiğim miniş de yeni alındı. Ona da annesi vermiş. Değil mi?
Evet.
İlk baş şöyle bir tokam var. Çok güzel. Bana çok güzel uyuyor. Sonra bunu da yeni almış annem. Bu da çok güzel. Ben bunu da çok seviyorum. Bakın. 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 Ve şöyle bir şeyimiz var. Oyuncağım. Sıla anlatabilir. Çok uzun bir hikayesi.
Arkadaşlar şimdi Nilbengü de bana bunu hediye etmişti. Şu yanda gördüğünüz aparat sayesinde burada dönüyor. İşte dans falan ediyor. Şurada arkadaşlar böyle top haline getirip uyuyor. Şu yukarıda. Burada da işte duruyor. Yani bu mıknatıslı olduğu için burada da duruyor. Bu arada Muhammed Ali geldi arkadaşlar. Hani ses falan yaparsa kusura bakmayın.
Arkadaşlar bir de bunda cinsiyetini söyledin mi?
Cinsiyeti ne? Pembe ve mavi olduğuna göre kızdır herhalde.
İkisi de kız aslında da.
Benim kızdı.
Bir de bir tanesi balina, diğeri köpek balığı diyorum ya.
Demedin ki köpek balığı diye bir şey.
İşte ben demiyorum, köpek balığı diyorum ya diyor. Ay <laughs> unuttum neyse. Diğeri de ahtapot işte. Biri balina, diğeri de ahtapot. Neyse biz diğer minişe geçelim. Şöyle bir miniş alındı su içen. Çok seviyorum bu minişimi. Bu da yeni alındı.
<laughs> Yakından göster bence.
O da geçen gün mü ne alındı?
Şöyle şurada altınları falan var. Çok tatlı.
Geçen gün mü ne alındı o? Bu da yeni alındı. O da aynı. Bunu bana Ayşe teyzem hediye etti. Aslında bu mini setlerin hepsini Ayşe teyzem hediye etti. Ben kutusundan çıkardım, öyle gösteriyorum size. Değil mi?
Evet. Şimdi Zeynep'in çantası boşaldı. Son bir kere daha göstersin.
Şimdi
Şöyle şurada pembe bir.
bir değişiklik oldu videomuzda. Benim kardeşimin bir oyuncağı geldi. Şöyle bir arabası.
Evet arkadaşlar, ben kendi çantamı tanıtayım.
Bir de
Bu şekilde bununla çok rahat pikniğe, köye falan gidebilirsiniz. Tabii köye gitmek için küçük bir çanta ama hani yarım günlük biz yani köyünüz falan çok yakınsa ya da pikniğe gideceksiniz.
ne haber?
Tabii ayrıyetten bir çanta, sırt çantası falan götürürsünüz. Ya da anneniz küçük bir hani Çanta gibi bir şey alır yanınıza, işte yedek kıyafet falan koymak için, ama buna telefonunuzu, tabletinizi ve hani yani küçük tabletler sığar bence.
Şarjım mı bitti? Tablet sığmaz ona.
Hani şu boyutta 7 inçler falan sığar. Benim tabletim 7 inç.
Benim tabletim sığmaz mesela.
Evet, bak bir saniye hemen göstereyim.
O benim tabletim yani.
Evet, o Zeynep'in tableti.
Bilgisayar tabletim. Ama ben çoğu şey
Evet arkadaşlar, şimdi Zeynep geliyor. Aslında şöyle dik koyduğumuzda tam içine girmez ama yani çok zor şekilde sığar.
Seninki böyle ama girmez ki.
Benimki bundan biraz daha küçük mü? Hayır, aynı boyutta galiba.
Girmez ki.
Bakayım. Aynen. Ama Zeynep'inki arkadaşlar bir saniye versene.
Dur öyle çıkmıyor.
Muhammed Ali yapma. Evet arkadaşlar, Polypad markası.
Şöyle.
Polypad.
Playpad.
Playpad. Ben çok bilmiyorum. Böyle iPhone'un bir şeyi var.
Sığmaz.
Sığar biraz gibi ama arkadaşlar içinde bir sürü oyuncak falan var. Arkadaşlar bu şekilde tableti bozuk ama.
Çizdireceksin.
Şimdi arkadaşlar yaptırdın mı?
Yaptırdım. Çekin.
Hı, evet yaptırdın. Arkadaşlar şimdi bu şekilde bir örgü. Bunu çok beğeniyorum. İçinde